Hoş geldiniz Çağdaş Bey.
Hoş bulduk.
Bir isteğiniz var mı?
Kahve, kahve. Işıl yukarıda mı? Güzelce yemeğini yedi mi?
Vildan Hanım'la çıktılar efendim.
Nereye?
Bilemiyorum. Işıl Luna Park falan diyordu ama yemek de yemediler.
Luna Park mı? Nereden çıktı ya Luna Park? Kim vardı yanlarında?
Yalnız çıktılar.
Koruma yok muydu? Ya siz beni çıldırtacaksınız ya gerçekten. Ya telefon da kapalı. Ya siz ne yapıyorsunuz bu evde benden habersiz? Zaten canım burnumda. Ya abla ya.
Biz geldik.
Babacığım.
Hadi bakalım canım, doğrucu odana.
Neden ki? Bak bunu Leyla'ya aldım. Hem kendi harçlığımla.
Işıl, odana dedim hadi.
Ne oluyor Çağdaş? Niye kalbini kırıyorsun çocuğun durduk yere?
Neredesin abla sen? Telefonun neden kapalı?
Şarjım bitti. Ne var, ne oluyor, ne bu sinir?
Ya ne demek ne oluyor? Defalarca konuşmadık mı? Başınızda koruma olmadan tek başınıza dışarıya çıkmayacaksınız diye. Kendin gittiğin yetmiyormuş gibi bir de Işıl'ı alıp götürmüşsün.
Senden izin alacak değilim herhalde. Gidiyorsun gelmiyorsun. Sıkıldı çocuk, çıktık biraz. Ayrıca bağırma bana, sakin ol.
Bir de sakin ol diyor ya. Kafayı yiyeceğim, bir de sakin ol diyor. Bu kadar belayla uğraşıyorum. Bir de seninle uğraşamayacağım abla.
Ah, uğraşma. Uğraşma gerçekten bak. Çok rica ediyorum. Benimle uğraşma Çağdaş. Bir nefes alalım dedik. Bu ne ya? Başlayacağım şimdi korumalarına da sana da.
Abla, anlamıyor musun? Benim kızımın canı tehlikede. Işıl'ın canı tehlikede. Ya ben sizi artık nasıl koruyacağımı bilmiyorum abla. Farkında değil misin hiçbir şeyin? Bak parayı hala bulamadık. Soyguncular ortada yok. Başka plan yapıp yapmadıklarını bile bilmiyoruz. Yapı ensemizde.
Ah, taksi! Hay Allah ya. Tehlikedeymişim Leyla abla. Çok korkuyorum.
Allah Allah. Telefon çekmiyor.
Çağdaş, Işıl'ı bulamıyoruz.
Heh. Saçmalama abla. Oyun falan oynuyordur.
Yok, her yere baktım yok.
Ya Işıl kızım. Alo.
Alo, Çağdaş Bey merhaba. Aradım, ulaşamadım. Işıl'la görüşebilmem mümkün mü acaba? Bana tehlikedeymişim, çok korkuyorum diye mesaj yazmış.
Biz de onu arıyoruz. Nerede olduğunu bilmiyoruz. Gelebilir misin Leyla? Eğer senin sesini duyarsa ortaya çıkacaktır.
Ama ben
Leyla lütfen. Işıl için. İhtiyacı olmasaydı seni aramazdı.
Tamam. Tamam Çağdaş Bey, geliyorum. Çağdaş Bey.
Leyla, Işıl yok. Hiçbir yerde yok. Bulamıyoruz.
Evden çıkmadığına emin misiniz?
Evet, giderken kimse görmemiş. Kızım olmazsa ben yaşayamam.
Oktay Bey! Oktay Bey!
Telefon ettiniz mi?
Ettik herhalde.
Abla!
Ne abla, ne abla? Şimdi polisi de arattırmadım, bu kız mı bulacak?
Çatıya bile baktım. Hiçbir yerde yok.
Arka bahçeye de baktık, orada da yok.
Ah, kedi evine baktınız mı?
Kedi evi mi, ne kedi evi?
Burada değil, evin biraz yukarısında büyük bir kedi evi var. Işıl ben bazen burada uyumak istiyorum diyordu.
Çağdaş duydun mu?
Oktay, Timur.
Yürü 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 çabuk. Hadi oraya da bakalım. Çabuk.
Ya neredesin? Telefon kapalı değil ki. Çekmiyor. Işıl! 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 Işıl'cığım beni duyuyor musun? Ben geldim. Işıl! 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 Işıl neredesin ya?
Leyla, yardım edin.
Işıl?
Kurtarın beni. Leyla.
Işıl! Işıl beni duyuyor musun?
Nefes alamıyorum.
Işıl ben buradayım, tamam bak seni kurtaracağım, tamam mı? Sakin ol. Şimdi derin derin nefes al, bak ben buradayım. Yanındayım, bırakmayacağım seni. Çağdaş Bey! Vildan Hanım! Işıl'ı buldum, yardım edin. Çağdaş Bey!
Leyla, çok korkuyorum.
Çağdaş Bey yardım edin!
Nefes alamıyorum.
Ablacığım geliyorum. Işıl. Ablacığım seni kurtaracağım tamam mı? Bak derin derin nefes al. Sakin ol, ben buradayım. Ben seni bırakmayacağım tamam mı?
Leyla, yardım edin. Kurtarın beni. Çok korkuyorum.
Geldim, geldim. Işıl. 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 Ablacığım iyi misin? İyi misin? İyi misin? Bir şeyin yok değil mi? Gel, gel çıkıyoruz gel. İyi misin? Işıl, iyisin değil mi?
Aşkım çok korkuttun bizi. Ne olur bir daha yapma böyle şeyler, olur mu?
Ya bir bırak Leyla'yı öpeceğim.
Güzelim benim. Ay canım benim.
İyi ki geldin Leyla abla.
Hakikaten Leyla ya, sen bu kasanın yerini nereden biliyordun?
Anlamadım.
<laughs> Yani diyorum, oraya kadar nasıl gittin?
Işıl'ı ararken Vildan Hanım. Başka nasıl olacak?
Ha yani öyle hop diye kendini orada buldun öyle mi?
Neyi sorguluyorsun abla? Anlamadım.
Ya Çağdaş, yani bütün gece aradığımız Işıl'ı gelip böyle 2 dakikada eliyle koymuş gibi bulması sana da tuhaf gelmiyor mu?
Nesi tuhaf? Neye takıldın sen?
Çağdaş Bey tamam. Önemli değil. Siz telefonla aradık. Kapalı deyince ben yeniden aradım. Kapalı değil. Çekmediğini anladım. Evde de telefon nerede çekmez? Bodrum'da. O yüzden Bodrum'a indim.
Ben çok bağırdım baba. Hep bağırdım Leyla'nın sesini duyunca. Kapıya vurdum hep.
Aferin benim akıllı kızıma, aferin.
Kasayı nasıl açtın peki?
Işıl'ın oyuncağı kapıya sıkışmıştı. Kapı zaten açıktı yani.
İyi ki geldin Leyla. Allah korusun sen gelmeseydin.
Bana müsaade o zaman.
Ya Leyla, gitme ne olur. Benim çok uykum var. Birlikte uyuyalım mı?
Güzelim benim. O olmaz ama istersen odana kadar eşlik edebilirim sana.
Oley.
Hadi bakalım.